Mikrofonu.
Garip baba. Evet. Sevdiğimiz şeye gelelim.
Yeni bir Instagram sayfası keşfettim. Full kaza paylaşıyor. Çok güzel.
Ne gerek var buna? Şimdi burada yani arabaya mı tepki gösterecek bu arkadaş?
Yok o sıfır makas attı ya hani onun şeyi. Peki bu abinin aynaları nerede?
Yok. Kullanmıyor.
E şuraya şu kadar şey bağlayınca kadar bir ayna koysan da.
Şimdi bir de motorcular arasında bir kültür vardır. Tamam mı? Selamlaşma kültürü vardır. Plakasız, aynasız, abartı, gereksiz abartı egzozlu bir motor görürsem selam almam. Çok netim bu konuda.
Normal hani.
Ama atıyorum benden daha düşük C C de olur. Bu genelde C C farkıyla olan bir durum. Çok komiktir ama öyle. Atıyorum yüz yirmi beş C C ama motoru harbiden yani aynaları yerinde, egzozu yerinde, plakası yerinde, her şeyi legal kullanan bir insan selam verirse selamını seve seve alırım. Ben de selam veririm. Ama işte böyle bir, bir kekoya denk gelince senin yolunu sikeyim deyip geçiyorum içimden.
Hayır bak böylelikle kendi hayatını geçin diğer adamı da tehlikeli. Çünkü ayna kontrolü yapıp şerit değişemez hani. Ya kafayı çevirecek bu arada öndekine vurabilir.
Ya yine ayna yok.
Yine aynı.
Ya sokak içerisinde amına koyayım kaçta gidiyorsun? Bak kendi gazlıyor ha bir de. Bak gaz açıyor burada. Bak.
Ses duyuluyor zaten orada.
Dur dur. Abicim sinyal vermeden yolun ortasında niye duruyorsun? Sinyal vermeden yolun ortasında niye duruyorsun? Tam sen niye duruyorsun? Ya ben çarpsam? Tam ya çarpsam?
Arkadan çarpan hatalıdır yani çok konuşmaya gerek yok.
Tamam bunu görüyorsun değil mi? Ha? Yo yo kızmıyorum, sadece soruyorum. Ya, ya bak arasa on, ondan bahsetmiyorum. Sadece diyorum ki durma diyorum, anladın? Öyle durma.
İşte bak böyle bir de aynası olmayan biri bak şey söylüyor, koca kirpi söylemiş. Trafik dersi vermeye kalkınca ben atıyorum böyle, kafam atıyor benim. La yarrağım amına koyayım, önce bir legal gezmeyi öğren. Ha bak ben de legal değilim.
E, polise
Benim de motorumda belli eksikler var, fazlalar var. Yalan yok, söyleyeceğim.
gidiyorum.
Ama şu var hani ben bir şeyim eksikse birine ders vermem. Çünkü ben bunu yapmıyorumdur amına koyayım.
Hayır şimdi gidip polise dese ki ya bu adam işte trafiği tehlikeye atıyor.
Bunu e, polis gelip demeyecek mi?
Gelecek diyecek ki aynen nerede amına koyayım.
Aynan nerede amına koyayım? O yüzden basıyor devam ediyor zaten.
Tofaşa bak, Tofaş da iyi gidiyor ha valla.
Hyosung mu lan bu? Hyosung'a benziyor.
A few moments later.
Oy Merso çok fena geliyor. Ananı s-
Çok şey yok gibi.
Ya Tofaş tam sağa geçiyordu.
Merso eğleniyor ama ha.
Ama Tofaş ne yaptığını bilmiyor.
Paniklemiş oğlum adam. Sol şeritte kalmış, arkadan geliyor Mercedes. Kaçlı amına koyayım. Reduk Gaming hoş geldin. Selam. Bak bunlar benim hep yaptığım hareketler. Rutin hareketlerim. Ama önümde araba varken yapmam. Arkamda araba varken yapmam. Yanımda başka bir motorcu arkadaşım varsa yapmam.
Sokak arasında yapılmaz.
Artçım varsa yapmam. Mesela önde araba var, yapma.
Ha.
Sebep oldun arkadaşın. Bitti. Çok basit değil mi?
Bir dakika.
Hah, tamam.
Burası neresi biliyor musun?
Kartal.
Hayır.
Nere lan? Denge Towers mı? Nere bura mı? Ha, bu bölgeler.
İyi vurdu.
Yine aynı yok. Ha, yine aynı arkadaş zaten.
Abinin hep bir acelesi var.
Bakalım neye çatacak.
Hep bir yere uçuyor.
Bak şu hareketin hiçbir vizyonu yok, tamam mı? Kaçla gidiyor burada? Hızını okuyamıyorum ama.
Hızı ben de bir türlü okuyamam da.
Ha, bayağı hızlı yani baktığında.
Ya şöyle ibre sonu bura.
Yani vites de sonda benim duyabildiğim kadarıyla yüz altmış yüz yetmiş falan gidiyor.
İbreye ne kadar yakın hani?
Belki biraz daha yavaş, belki biraz daha hızlı. Yavaştır muhtemelen. yüz otuz falan diye yorumladım ben bunu.
Olabilir. otuzlu bir şey gibi gözüküyor.
Bak arabayı görmüşsün, sola sinyal vermiş. Araba seni göremez çünkü gece. Üstüne üstlük şunları düşünmen lazım. Bak arabayı gördün, sola attın ya kendini. Bak karşıdan araba geliyor sana.
Karşıdaki arabayı daha çok tehlikeye atıyorsun.
Şu hareketin bak boynunu arkaya çevirmenin hiçbir vizyonu yok amına koyayım.
Bir dur.
Bak şu hareketin hiçbir vizyonu yok.
Yakup sen buraları nereden biliyorsun lan?
Senin ben be... Senin ben ta... Ya bu nedir ya?
Yolun ortasında kaldı şu anda.
Ya bilmiyorum, ben iki videosunu izledim arkadaşın. İkisi de problem yani direkt.
Bunda da ayna yok.
Ah.
Heh.
Of. İyi bir şey olmamıştır ona.
Yer ıslak mı?
Evet, yer çok ıslak. Islak değil de nasıl biliyor musun?
Oo.
O çise atar ya böyle.
İşte tam en kötü durum
İyi misin?
Çiseden sonraki hali.
asfaltı.
Aa! Bakma sakın, bakma bakma, parmağın kırılmış, bakma. Dokunma dokunma dokunma. Dokunma dokunma. Kontağı kapat Kamil.
Eldiven yok elde.
Berkay'ım hoş geldin. Aleykümselam.
Kaskı çıkartalım mı kalsın mı?
Kaska da dokunmayın. Ambulans gelsin.
Kaskı çıkarma şöyle.
Ka- oynatma, sırt üstü yat.
Nefes alsın, nefes alsın şöyle bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika beyler. Şu kaşını tut kanka.
Açık kırık, açık kırık belli.
Ha?
Yırtmış yani kırarken.
Büyük ihtimalle öyle gördüğüne göre.
Ambulans çağırdın mı kanka?
Alo, kolay gelsin. Şu an İstanbul Park'ın hemen dibindeki Santet, Santet'in dibinde bir motor kazası oldu.
Devrim hoş geldin oğlum. Aleykümselam.
Acil ambulans gönderir misiniz? İstanbul Pendik'e bağlı burası.
Formula bir Intercity.
Formula bir
Kurtköy
Intercity Formula
Inter,
işte.
birin.
Intercity Formula birin girişindeyiz zaten.
Wanted T R bir yüz bit yollaması yapsan var adam sana bir.
Az ilerisindeyiz.
Eyvallah agam, teşekkür ederim.
Ve orası
Elinde az bir şey sıyrık var.
Kesine bereket.
Sol elinde değil mi?
elli tane radar var o
Tamam. Sol elinde az bir
Bekliyorum.
yolda ki sırf bu e, motorlar, tofaşlar drift atıp şey yapmasın, yarış yapmasın diye.
şey sıyrık var. Bekle. Bekle kanka. Sol elinde az bir şey sıyrık var.
Benim çok bildiğim bir yer.
Evet evet.
O yüzden demeyeyim.
Yok yok hayır canım. Sinir, sinirlere falan zarar veririz, bir şey olur. O yüzden dokunmak istemiyorum.
Şöyle duruyor ya, daha kötü olmaz mı?
İyi en azından bak bu motorcu abi bir şeyler biliyor hani.
Ama dokunamayız kanka. Sinirlere zarar verirsek Allah korusun bir şey olacak.
O sıyrık yüzünden şu anda derin delinmiş ya kanka. Deri, hani deride çizik var ya.
Serçe parmak ayrılmış oradan ya.
Tam şey gibi lan. <laughs> Zombi istilası oluyor ya.
Kadıköy.
Aynı o kalabalık ha. <laughs> Ee,
Sahil değil mi Kadıköy sahil? Sol taraf
Ha, Kadıköy sahil.
biz niye
iskele.
Bak yeşil yanıyor arabalara ama hiçbir şekilde araba geçemez şu anda.
bekliyoruz abi şu an? Demek ki birden fazla insan olunca trafik.
Mesela ben şahsen böyle durumlarda tepki koyuyorum.
Ben geçiyorum bu arada.
Ya ben geçmiyorum. Ne yapıyorum?
Bak diyorum.
Kesiciyi vere vere yaklaşıyorum buraya.
Yok bak diyorum ışığa.
Zaten dağılıyorlar direkt böyle.
Daha dün akşam Kadıköy dedim. Bak dedim ışığa abi hani neye atlıyorsun dedim. Bu arabaya ne olmuş ya?
Oha. Düşmüş araba. Bir kaza yaşanmış önceden.
Neler var, bir kırıklık var. Sakarya'da olan hiçbir şeye şaşırmıyorum ya. Hiç sormadı Berha.
Mesela ben ben burada geçmezdim.
Fren. Ya şimdi bak bu adamın oradan dönemeyeceği belli. Hani geriye takmasa bile geriye takacağı belli. Bir dur. Hani ne acelem var?
Kullan onu. Kullan bunu, kullan. Kırdırtma o aynanı bana. Bana.
Gel kardeş. Kuçu kuçu kardeş. Güzel güzel gelin. Evet.
Yazı fontu ne kadar kötüymüş ya rengi.
Oho.
Pusu kurmuşlar. Mama var mı? Yok. Kapayım bir tane. Bir tane kapayım.
Sakin ol ahbap. Sakin. Pişt. Pişt. Gel. Gel.
Ben bunu çözmeyi öğrendim bu arada.
Hı.
Böyle baktım köpek kovalayacak. Ayaklığı açıyorum. İniyorum motordan bağırarak koşuyorum köpeğe. Bir de kaçıyorlar amına koyayım o zaman.
Gel. Artist.
Ama bir gün kaçmazsa ağır sıçtım Arda.
Sahip çıkın şunlara ya. <laughs> Isıracak bizi, ısıracak.
Bu da nereye gidiyor ya?
<laughs> Oo, o korku bize yeter la. <laughs>
Yakup dedim ki Uğurumcu Yakacık tarafını sen nereden biliyorsun?
Allah'ım ya. <coughs> Orada gazlasaydım daha çok takip edecekti. Gaz kestiğin anda artık beni kendisine rakip görmüyor. Görmediği için de e, artık hırlamayı bırakıyor yani.
Piçtir piç.
Çanakkale miydi? Nereydi o?
Flyback kalemiyle üçüncü ise yayınlar kral demiş. Eyvallah agam, hoş geldin. Ultra'yı motorcu olayları iki bin yirmi iki Türkiye.
Da, ee, hop, hey!
Yıkamış adam amına koyayım.
Nereden gidiyorsun Yakup? Söyle bak.
Hey! Bizi yıkadın lan.
E şimdi bunda adamın ne suçu var ya? Silecek yapmış alt tarafı ya.
Bak. Bizi yıkadın bizi. Bizi yıkadın başkan, kornaya basıyorum durmuyorsun da. E bak arkana bak. E nereden yol var? Sağdan mı geçeyim? Sol şeridi kapatmışsın. Sağdan mı geçeyim? Bak canım var. Ha? Neye kaydım var? Bir pardon demek çok zor değil, tamam. Bir pardon demek çok zor değil. Artistliğe gerek yok. Bir pardon demek çok zor değil. Tamam.
Gerçekten bir özür dilemek, bir pardon demek zor değil.
Tamam ama ben burada abinin suçunu anlayamadım.
Ya şöyle düşün, bu şey gibi istemeden sudan geçersin ve biri ıslanır ya, bu onun gibi bir şey.
Ama ya sileceği abi ayarlamış. Sileceğe basıyor, yıkanıyor hani.
Ha, burada da şuna bakarsın. Ben mesela silecek kullanıyorken arabada önce arkama bakarım aynadan. Hani bir şey var mı? Bir araç var mı? Üstü açık bir araba olur. Boşu boşuna adamın yüzüne deterjanlı su mu atayım amına koyayım?
Lastikler soğuk ve de mumlu. Aha polis. Aha polis. Ya beni görmüyor musun ya?
Abi görmez seni.
Görmüyor musun? Oradan geliyorum ya.
Görmez.
Ya.
Geçtiğin yere bakar mısın Allah aşkına ya? Şu geçtiğin yere bakar mısın ya?
Aha polis.
Sinyali de yanıyor arabanın. Nasıl görsün seni? Kör noktadasın yani.
Aha polis.
Motorcu istedi ki beş yüz metre geride yaksın sinyali.
Ya beni görmüyor musun ya? Görmüyor musun? Oradan geliyorum ya.
İnanmıyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben girdikten sonra sinyal vermenin
Senin oraya girmemen lazım.
O motocan benim adamım ya.
Şeyi de iyi. Hani az önce hani böyle baktığında şu yol ek yerlerinde tak tak
Ehliyet yok. Motor full illegal.
Biri bakışı kaçıracak diye düşünüyorum
geçişlerde
Bakış kaçıyor,
ama.
yama gibi.
bakış kaçıyor. Onun üzücü.
Oo.
Bebe ölüyormuş lan. Turko T V aleykümselam, hoş geldin. Bebe harbi ölüyormuş.
Ne diyorsun sen? Ne var ne var? Amına koyayım, buraya kırmasaydın geçerdim ben buradan. Geri zekalı, boş boş bağırma orada.
Ben aynayı almıştım bu arada şu an.
O da aldı.
Ben almıştım yani.
Bir dakika dur.
Arkadan ambulans geliyor orta şeritten, sol şeritten orta şeride burnunu uzatmış, yolumu kapatıyor. Hiçbir şey dememe rağmen şeylere el sallıyor, el kol yapıyor. Ailesi olduğu için bir şey yapmak istemiyor fakat sonra önüme kırıp geçince aynayı kırdım. Doğru hamle. Ben de, ben olsam ben de yapardım ama hiç yalan söylemeyeceğim. Aha, ah, Allah, Allah.
Ay, sola yattı bir de.
Önce sağa sonra sola.
Ay sağ vurmadı ya yere. Sağda top.
Yusuf Hanım, seni bir arkadaşım Discord'unda görmüştüm. Davet atmıştım. Sen de beni Tuğkan abinin oradan banlamışsın galiba. Nedenini öğrenmek istedim. Discord davetleri yasak diye biliyorum ama ben kimseyi banlamadım Tuğkan abinin Discord'unda.
Ya kurallara aykırı bir şey varsa yönetimdeki insanlara bildiririm, gardiyanlara. Onlar ilgilenirler.
Ya orayı kim suladı ya? Orayı kim suladı ya?
Kanka yani
Hani yer ıslak çok bariz gözüküyor hani.
baba sulamalık bir şey değil o bence ya. Yani gittiğin yer şerit değil. Şunda gidiyorsun. Hani kötü bir yerde gidiyorsun.
Tabii canım.
Yani kim suladı deyip hıncını birinden aramak bence yanlış yani.
Turko, Discord'dan bana yazarsan ben bir yardımcı olayım.
Ya orayı kim suladı ya? Orayı kim suladı ya?
Minovi. Minovi dört. Yakup sen de yaz bakayım bir ya. Sen kimsin? Ben seni tanırım büyük ihtimalle.
Oo,
Abi şu, şu merkez hastanesine kadar hatta ne olmuş abi?
abi buraya geliyorum buraya.
Hiç binmemişim la bir tane motora, ne olmuş?
Abi kaskı da almıyorum kaskı.
He?
Kaskı kaskı da almıyorum.
Kaskım var abi, sıkıntı yok. Aha kask abi, kurban olayım.
Ya kaskı.
Ha.
Olmaz. Kasksız olmaz.
Ana.
Kasksız olmaz.
Sana bindi ne olmuş?
Kask olsa vallahi bindiririm.
Kardeş petekteyim, gelirsin bir tatlı ikram edelim abi.
Tamam geleceğim.
Bineyim mi?
Abi gidiyorum şuradayım buradayım. Bir yere gitmiyorum.
E hadi bakalım.
Lan nasıl çıkacağız biz oraya ya?
Atlat bir tane abi. Kaydır kaydır.
Bir meçim diyorum. Kusura bakma sen Ares niye Tukan abi yayınlarda yoksun?
Üstüler.
Biz dün ne yaptık Batukon? Ne yaptık? Biz ne yaptık dün?
Ya söylesene.
Ya söylemek istemiyorum, bunu paylaşmayacağım. Çaktırma sen hiç. Biz dün ne yaptık? Ne oynadık Tukan abinin yayında? Bak yazanlar var chatte. Zbiax merhaba, hoş geldin.
Sanki beraber kopalım.
He, vallahi olur, bana uyar.
Ama bunun da hissiyatı çok zevkli ya. Biri patlıyor ki ona gidip böyle eşlik etmek sarıyor trafikte. Tukan abi senin U F C söyledi, evet. Ben söyledim ama dedim ki abi ben ben oynuyorum yani oyunu. Ben biliyorum. Peki o şimdi savunmaya geçti dedi bir yerde. Oyna dedi, vur dedi. Vurdum. Ne oldu?
Canım.
Ne yapıyorsun lan?
Yayın izliyor.
Niye, niye elliyorsun lan beni?
Seni ellemedim.
Şurama dokundun. Hayırdır?
Kanka bacağım burada. Bacağı elim bile burada.
Ben bilmem.
İstanbul ya, yemin ederim.
Sikerim belanı. Musa iki olma başıma.
Herkes ayrı bir kafa. Çok iyi.
Musa götümü elledi ya benim amına koyayım yayında. Geri zekalı.
Motorlu gel.
He. Abi basıyoruz ne oluyor? Ananı sikeyim.
Çok da bir şey yok yani.
Bunda niye korna çaldı?
Allah'ım yarabbim, direkt önüme kırdı ya. Allah'ım yarabbim.
Aslında sen de onun önüne kırmış oldun. O mantıkta.
Adam yolda zaten geçiyor karşıya.
Bir insan sağa sola bakar ya. Allah'ım ya.
Ah lan M T yedi o. Motorun çalınma anı.
Şey değil mi? Dümdüz binip götürmüşler sadece. Ama sağdan biniyor, helal olsun.
Yok. Gidonu kırmak için yapıyor.
Ha.
Orospu çocuğu işte bak. Bir gün bir hırsıza denk geleyim şöyle motor çalana var ya. Ben kesin hapislik olacağım. Böyle boğarım çünkü onu. Kasla vura vura öldürürüm orospu çocuğunu ya. Baba şu motor şu anda iki yüz elli üç yüz bin lira para amına koyayım, tamam mı? Hani bir adam bunu almak için götünü siktiriyor amına koyayım. Asgari ücret beş buçuk mu altı ne kadar şu an?
Beş.
Beş buçuk. Bir adamın bunu alabilmesi hiç yoktan üç dört sene Türkiye'de. Asgari ücret çalışan bir insana. Amına koyduğum çocuğu geliyorsun çalıyorsun o motoru. Ya bana denk gelmez inşallah. Yani inşallah bana denk gelmez. Ben çünkü harbiden suç, suçlu konumuna düşerim o durumda. Hele biri benim motorumu zorlayacak böyle. Anasını sikerim. Arkadaki de onu şimdi şey yapacak. İttirecek ama destek atacak amına koyayım ayağıyla.
Onunla geldiler zaten ya hemen. Hop indi.
Ana.
Abicim sen uçabiliyorsun ya.
Gel lan buraya. Piç uçuyorsun niye kandır? <laughs> İbne uçamıyor zannettim. Numara yapıyormuş ama. Kovaya da yapıyor diye. Ne yapıyorsun ya? İyi tamam. Hadi eyvallah, görüşürüz.
Bu hissiyat da çok güzel. Tanıdığım biriyle trafikte karşılaşmak. Hah.
Biz üstüne ez.
Karşılıklı o selamlaşma yaparsın.
Lan motorda çocuklara şimdi şey diyor. Abi diyor gaz verin bana. Ay senin.
Abi bir kere gaz verebilir miyim?
İyi ver hadi. Şerefsiz ya.
Kontak kapatıp kaçıyor bunu. Bak baba tam düşmelik yol amına koyayım.
Çok kötü yol ya.
Asfalt bok, yer ıslak. Aa, gitti. Gitti gitti gitti. Kurtaramaz. Ah yok baba yani belliydi o girişten viraja.
Çok kötü ama yol.
Ben baktım yol böyle amına. Nerede duracak konuma geliyorum öyle giriyorum amına sikerim yani.
Çok kötü ama yol beylerini asfalt zaten kötü.
Ben yere düştükten sonra amına koymuşum motoru. Motoru koyarım yerine de bacak koyamam yerine amına koyayım ya. Sen gel viraj benim. Yoksa vallahi kim sensin Yiğit ya.
Ses cici mi? Nasıl cici ya?
Nasıl ses cici? Alo? A A A Alo?
Dur bakayım, başka yazan yok şu anda.
Yo. Videoda ses yok.
Neyse özür diledi. Sıkıntı yok. Büyütürdüm de.
Güzel videoydu. Şimdi